Merhaba arkadaşlar. Şu an odunlarımızı aldık. Odunlar şöyle arkada. Döşemealtı'na doğru tekrar yola koyulduk. Gidiyoruz. Bugün güneşli bir gün ama tepelere kar yağmış. Onun soğuğunu yaşıyoruz maalesef. Serin bir gün. Hava tabii çok açık, günlük güneşlik ama serin bir gün. Bakalım odunlarla ısınabilecek miyiz tekrar? Şansımızı deneyeceğiz. Arkadaşlar evimizdeyiz. İşler var. Onları halletmeye çalışıyoruz. Birkaç gün böyle çok şiddetli yağmur yağmıştı. Ondan sonra biraz hava normale döndü. O sebeple biraz da dışarıda çalışalım dedik. Şu anda şurada gördüğünüz gibi betonlaşmış artık çimento kolisinin içinde. Onları bari kazıyım dedim. Biraz da etrafta çöpler var. Onları alacağım. Malum inşaat devam ediyor. Şimdi onları almaya başlayalım.
Evet. Yorulduk vallahi. Hı?
Ben okulda arıyorum o.
Hı.
Hmm, ben bahçede çalıştım ya. Nasıl?
Ondan sonra.
Afiyet olsun. Ekmek? Havuçlu.
Soğuk suyu da güzel oluyor.
Değil mi? Suyu sana gelmiş böyle batırayım biraz.
Eline sağlık. Aha, batır ya. <laughs>
<laughs>
Sen koydun, ne yapayım?
Afiyet olsun.
Evet Sual Hocam, ne yaptın?
Kahvemi içmemiştim bugün. <clears throat> Kahvemi yaptım, onu içiyorum. Böyle ayaklarımı ısıtmaya çalışıyorum. Şömine için meşe odunu aldık bugün. Ee, ancak <laughs> bu kez de sanırım odunlar, meşeler kuru değil. Böyle verimli yanamıyor. Ne yapacağımızı bilmiyorum yani. Bu işi çözmek lazım. Buradan yetkililere sesleniyorum. <laughs> Meşe uzmanlarına, şömine yakıcılarına.
Bizim eski kampçılardan aslında Çağatay Hoca var.
Ben beceremedim.
Çağatay Hoca'ya sormamız lazım yani. Hocam meşe hangi dönem alınır? <laughs> Hangi ayda alınır diye.
Evet, kuru meşeyi nereden anlarız mesela?
<laughs> O da diyormuş ben kendi meşemi kendim, kendim ormandan temin ediyorum diyormuş.
İyi fikir.
<laughs>